Yukarıdaki veril, yukarıda verilen şekillerle sayılar arasındaki bir ilişki vardır. Buna göre altı eksi yedi. Bu işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi babacığım burada bize ee,
İki tane kareye almış beşi.
evet
O ne demek? beşin heh, aferin.
karesi.
beşin şuraya yaz. beşin karesi kaç yapar?
beşin karesi
Ya da beşin karesi ne demek?
ee, iki tane beşi çarpmak değil mi?
Evet. Çok güzel. İki tane beşi çarparsak kaç eder?
yirmi beş.
Tamam. Bu ne demek? dördü üç tane yuvarlağa almış.
Ee,
dördün
küresi yani küpü <laughs> küresi ne ya?
küpü. Küpü he. dördün üçüncü kuvveti yani. Küpü demek. Küpü diye okunuyor ama sen üçüncü kü, üçüncü şeyde diyebilirsin. Üçüncü
Küresi.
üçün, üçüncü kuvveti de diyebilirsin.
Ne?
Peki o zaman nasıl yapacaksın onu? Bu ne demek? dördün üçüncü kuvveti ne demek?
Dördün üçüncü kuvveti ee,
dördü
ee, <laughs>
söyle, doğru söyleyeceksin. Söyle. üç kere beşin karesi ne demekti?
e, çarp dört dört beşin karesi iki tane beş çarpmak.
beşin karesi ne demekti? Ha, dördün küpü ne demek? dördü üç kere çarpmak demek.
Tamam.
Yani dört çarpı dört çarpı dört demek. Yaz buraya. Eşittir de dört çarpı dört çarpı dört.
Şöyle mi?
Evet, dört çarpı dört çarpı dört. Bu kaç ediyormuş? Çarp bakayım, altmış dört ediyor mu? dört kere dört?
dört kere dört on altı.
on altı. on altıyı da dört ile çarp. üç kere çarpacaksın ya.
Hmm. Şuraya direkt yazayım mı?
Evet, oraya yazmalısın zaten. Hı.
sekiz, on sekiz, sekiz, elli, bir, beş, elli sekiz.
Nasıl elli sekiz? altı kere dört?
altı kere dört altı, on iki, on sekiz, yirmi dört.
yirmi dört.
Tabii biz de hata yapabiliriz. Silgi yok. Şuradan mı alayım? Ne yapayım? Neyse. Şuraya direkt karalı.
yirmi dördün dördü elde var.
Elde var. Ee, iki.
Tamam.
beş, altı.
altmış dört. Demek ki bu o demekmiş.
altmış dört.
Peki bize şunun sonucunu soruyor. Bunun sonucunu bul. Bunu ne yapacaksın? altının
Altının ku, e, üç kuvveti mi ne öyle bir şeydi.
altının üçüncü kuvveti yani küpü.
Ha.
Bu, bunun sonucunu bul. Şurada bul. Deminki dördü yaptığın gibi. altının küpünü bul bakayım kaç çıkacak.
Tamam. altı kere altı.
otuz altı.
Hı. otuz altı. Sonra ne yapacaksın?
altı ile çarpacağım.
Evet.
otuz altının altısı elde var üç. altı, on iki, on sekiz, yirmi bir.
Heh. Burası iki yüz on altıymış. Üstüne yazalım. Burası iki yüz on altıymış.
iki yüz on altı. Sesim kısıldı ya.
Ha, yedi, öbürü ne demek?
<clears throat> Neyse.
İki tane kare içinde yedi ne demek?
yedinin küpü. Ay, karesi.
Kare iki tane var. He, karesi. yedinin karesi kaç?
Ee, elli
yedi kere yedi.
A, pardon dur. kırk dokuz.
He, kırk dokuz. Eksi kırk dokuz. Şuraya eksi kırk dokuz yazalım. Orası eksi, arada eksi var ya. Eksi. Çıkar bakayım iki yüz on altıdan yedi yüz kırk dokuz. Şey, iki yüz on altıdan kırk dokuzu çıkar bak. Hı.
yüz altmış yedi.
Hı. Tamam. Evet, şuna bakalım hadi.
Merve çeyizi için beyaz eşya bakmaya gitmiştir. Bir beyaz eşya satı, setinde buzdolabı, fırın ve çamaşır makinesi bulunmaktadır. Bu set, bu setteki ürünlerin tekli satış fiyatları aşağıda verilmiştir.
Oku bakalım tekli satış fiyatları. Mesela şu çamaşır makinesi.
bin beş yüz, bin üç yüz, iki bin dört yüz.
Bu hangisi?
Bu fırın makinesi, fırın, buzdolabı.
Fırın şu. Tamam. Tekli satış fiyatlarını tek tek toplasan kaç lira yapar acaba? Neyse soruyu okuyalım sonra.
Kampanya set, set fiyatı.
Ha şunu, ha bunun fiyatı neymiş?
Kampanya set fiyatı <clears throat> tekli satış fiyatları toplamından altı yüz T L daha ucuzdur. Ben o zaman bunu alırdım, neyse.
E, tamam. O zaman he.
Mer Merve verilen ürünlerden kampanya seti almaya karar vermiştir. bin iki yüz peşin ödeyen Merve geriye kalan tutarı sekiz eşit taksitle ödeyeceğine göre bir taksit tutarı kaçtı? Lise sorusu lan. <laughs>
Evet, şimdi bunu yapalım. Toplam bunun kampanyalı kampanyalı fiyatını bulalım. Bunların tekli satış fiyatlarını ya. Hı.
iki bin dört yüz, bin üç yüz. Aslında bak biz yazarken yanlış yapıyoruz baba.
Tamam hadi.
Büyük en sona, küçük en ilk başa.
Önemli değil hadi. bin beş yüz. Tekli satış fiyatlarının toplamı kaç liraymış?
Bir saniye, burası dokuz, on iki, on iki, iki, bir, üç, dört, beş, bin iki yüz. Şurayı yanlış yazdım galiba.
beş bin iki yüz.
Ve pardon, beş bin iki yüz.
beş bin iki yüz. Bana diyor ki bu tekli satış fiyatlarının toplamı. Şimdi soruyu oku. Tekrar oku.
Kampanya set fiyatı tekli satış fiyatlarının toplamından altı yüz T L daha ucuzdur.
Ne yapacağız?
beş bin iki yüzden altı yüzü çıkaracağız.
Tamam.
on iki, altı,
Heh, dört, burası dört bin altı yüzmüş. dört bin altı yüz. Peki sorunun devamını okuyalım. Soru çok uzun çünkü. Basamak basamak yapmamız lazım.
şurası altı gibi durdu ama neyse.
Tamam.
Kampanya e, set fiyatlı tekli satış fiyatları toplamından altı yüz T L daha ucuzdur. Merve verilen ürünlerden kampanya seti almaya karar vermiştir. bin iki yüz T L peşin ödeyen Merve geriye kalan sekiz eşit taksitte ödeyeceğine göre
bin iki yüz lira vermiş. O zaman geriye kaç lira kalır?
bin iki yüz lira vermiş. O zaman
Şur, şuradaki boşlukta yap bak.
aynen
Kampanya. bin iki yüz lira peşin vermiş.
bin iki yüz alalım buraya. Çıkaracağız değil mi?
Bilmem. bin iki yüz lira peşin verdiğine göre ne yapacağız? Onu düşeceğiz. Düşmek demek çıkarmak demek.
Evet.
Evet. dört. Heh. Diyor ki heh, geriye üç bin dört yüz lira kalmış.
üç bin dört yüz.
Diyor ki geriye kalan tutarı sekiz taksitte ödeyeceğine göre bir taksit tutarı kaçtır? üç bin dört yüzü ne yapacağız?
Ee, sekize böleceğiz.
Aferin, böl bakalım. Ne yazıyorsun? Kaç lira kaldı?
Ay. Ne? sekiz tamam. Şimdi <clears throat> sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, otuz, neyse otuz iki olur. Yani dört kere. Doğru yapıyorum değil mi? Şunu indir. sekiz, on altı,
yirmide sekiz.
iki kere sekiz on altı.
İki kere var. sıfır, dört. Bunu da aşağı indirirsek.
kırkta sekiz.
sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, otuz. Ben doğru sayıyorum değil mi?
otuz ikiye kadar doğru saydın. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki.
otuz.
otuz ikiden sonra otuz mu gelir? Daha ileri mi gideceksin?
Ay. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz, otuz iki. Ya Allah'ım kafam karıştı şu an.
beş kere var. sekiz kere beş kırk. dört tanesi otuz iki, beş tanesi kırk yapar.
Beynim durdu bir anda.
Tamam, cevap neymiş?
dört yüz yirmi beş.